Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar Alanya'dan, Alanya Damlataş plajından herkese selamlar, saygılar.
Aynı konuştuğumuz aynı şeye denk geliyor mu?
Bugün Alanya'da hava güneşli ve biraz rüzgarlı ama soğuk yani aynı zamanda sevgili dostlar.
Kesme dediğim şey yani bel yanı ifade. Atıyorsun da gittiğin yerde takılan tekne hareket halinde.
Alanya'da önceki yıllara göre biraz
Kimde denk gelirse. Şu üçlü şeyler.
şu vakitler turistlerin fazlalığı dikkat çekiyor sevgili dostlar. Ama tabii ki Rusya-Ukrayna
Karamusa bir şey Kocaeli Karamusa.
savaşı turizmi etkileyecek gibi gözüküyor. Bu bakımdan endişeler var ve fakat ancak ve ancak sevgili dostlar bu koronadan sonra
Orada vardı. Ben bir de şöyle büyük bir balık oluyor da ismini unuttum abi. Kırlangıç.
uzaktan çalışma vasıtasıyla sevgili arkadaşlar turistler, özellikle Ruslar, Ukraynalılar, Belaruslar, Avrupalılar kışın da burada bulunuyorlar.
Kırlangıcı çorba yapardık yani. Kırlangıç güzel. O şapkalı bir adam var dev gibi.
O bakımdan
Her gün babası dolu melen tek adam.
Alanya'da 2 sene öncesine göre kışları çok fazla turist görmek mümkün sevgili dostlar.
He, İbikli ya da karagöz. Satıyor bayağı para Karagöz mü?
Bakınız, bu da şöyle bir tekne.
Kilosunu 200'e verdi yanımda arkadaşlar.
Tekneyi de çekelim.
Kilosunu
Bu da deniz kızı.
ondan sonra 150'ye verdi. Yani adam alan var mı diye.
Deniz kızı. Sevgili arkadaşlar, sizler için bu çekimi gerçekleştiriyorum.
Adam orada her gün balık yiyor. Çünkü makineyle tutuyor.
Bugün günlerden cumartesi ve Mart ayı 19 Ekim, 19 Mart, 19 Mart Cumartesi sevgili arkadaşlar.
Dalgada kayada dalga gelse atacak atamıyor. Bugünleri geliyor kovada bir tane balık yok.
Evet, şöyle çekimimi biraz yakına alıyorum.
Etazdır da çok lezzetlidir ama. Yılan balığına benziyor. Kuru.
Bu şekilde çekiyorum.
Şöyle. 200 liraya mı verdi? 3 kiloya mı?
Bakın şöyle
Kilo 200 liraya. Ne kadar sürede toplamış?
biraz daha denizdeki ışıltıları görebiliyorsunuz
Sabah çıkıyor. Öğlen sonu geliyor. Gelirken alan var mı diyor.
sevgili arkadaşlar.
Herkes biliyor zaten.
Burası Alanya Damlataş Kleopatra plajı. Kimi insanlar Damlataş plajı olarak söylüyorlar, kimileri Kleopatra plajı olarak da söylüyorlar.
Ya çok güzel bir şey. Ya geçen gün bir tane
Dünyaca ünlü Damlataş veyahut da diğer adıyla Kleopatra plajından herkese selamlar, saygılar.
kurtla çıkmıyor değil mi?